Bugün sizlerle birlikte Robux veren oyunu oynayacağız. Ben çok inanmıyorum ama sizlerle birlikte deneyeceğim. Bu oyun çok konuşulmuş sanırım. Robux verecek mi göreceğiz bakalım. Evet, oyun başladım. Evet. Burada Roblox yazıyor. Ay pardon, Robux yazıyor. Benim okumam yok. Bu kız gitsin de. Arkadaşlar, oyun biraz donuyor. Onun kusuruna bakmayın. Pardon. Oyun donması düzelir diye atladım. Evet arkadaşlar, şimdi evet. Hemen geçiyoruz. Gördüğünüz gibi hemen geçtik. Hemen çıkalım. Bakın Robux verecek mi? Buradan çıkıyoruz. Hemen kayalım. Geldik. Hemen geçiyoruz. Oyun kolay sanırım. Burada biraz şey yapıyor. Ah, nemler bağırdı. Biraz onların kusuruna bakmayın. Tamam, biz devam edeceğiz. Canım bir kaldı lan. Acaba hangisi? Sanırım ya. Aynen. Oymuş. Bu düştü. Hadi sen de. Hadi. Adam. Burayı şöyle geçeceğiz. Böyle gidiyoruz. Burada. Evet arkadaşlar. Robux verirse sevinirim. Bakalım verecek mi? Ama öldük. Önce nereden başladık? Bakın. Evet hadi. Abi kafam şeye çarptı, üstte çarptı. Geçemedik. Ama tamam. Bakalım. Robux verecek mi? Robux verirse oyunun ismini zaten başta gördünüz. Bilmeyenler için RBX yazayım. Oyunun başını görmeyenler için. Bakacağız. Ay. Buralar sıkıcı olabilir. İsteyenler sona gitsin görsün Robux verdiğini. Ama sona gidecekseniz like'ınızı alırım yani.
Bizimle kalanlar kaldı şu an. Devam ediyoruz. Hop hop. Evet. Bakalım verecek mi Robux? En çok şeyi merak ediyorum. Robux verecek mi? Hı, nereden gidiyorduk be? Robux verirse güzel olur. Gerçekten. Çok sevinirim. İlk Robux'umu buradan alırım. Evet. Şöyle. Gideceğiz. Az kaldı, sabretin. Ay düştük daha. Devam edeceğiz şimdi. Devam edemiyoruz ya. Abi ben böyle yerlerde çok beceriksiz oluyorum. Yine düştük ya. Yine devam edeceğiz. Ben bu oyunu bırakmayacağım. Evet. Bitti neredeyse. Bakalım bakalım. Ya abi çok heyecanlıyım. Gerçekten 2 dakika burada zaman kaybettik ya. Hemen bitirecektim. Neyse. Neredeyse geldi. Şu an ölemem. Güzel geçtik. Hop geldik şöyle. Bakalım verecek mi? Hemen çıkalım. Bakıyoruz. Dur, yanlış yere tıkladık.
Dönüyoruz yerimize. Güncelleyip 0 Robux'umuz var. Sanırım şu an. Bir daha deneyelim. Şöyle bir daha güncelliyoruz. İki kez güncelledim. Bakıyoruz. Evet arkadaşlar, böyle şeyler yalan, inanmayın. İnanmayın bakın. Biz sizinle birlikte test ettik, inanmayın. Yalan, inanmayın.